Aa bak burada şarkı söyleyeceğiz ama ne şarkı söyleyeceğimi bilmiyorum. Yok. <laughs> Ya arkadaşlar bunlar deli mi? Oğlum daha bir şarkı <laughs> söyledim ya. Taklit öğrettim bildiğin size. <laughs> Neyse yenisine geçiyoruz. Bu ne lan? Ha, Pika Pika Pikachu. Bu. %100. Burada yine animeye dönüşüyoruz. Animeye dönüşüm ne oluyor? Şu an şu ekrandaki anime benim. Yürüyen. <laughs> Roblox'taki bacon. O ne arkadaşlar ya? Ha, burada hangi Labubu'yu daha çok seviyorsun? Bu. Bu. Evet, bu. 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 Yeter ya. Bu neymiş? Ha, bu da ekrana böyle labubu koyuyor. Tövbe tövbe. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Tövbe tövbe, geç kardeşim. Doğru mu? Ben ne anlayayım bunlardan? Bu ne lan? <laughs> Bu ne biçim şey? Bu ne boş boş siyah ekran arkadaşlar. Burada yine anime karakteri. Geç şunu. Arkadaşlar animeleri geçiyorum artık. Ya bu ne ya? Yüzümü ne kadar değişik yapıyorsunuz. Bu saçım buradan böyle böyle. Hangi takımlısın? Fenerbahçe. Ya yuh ya yuh, bilemiyor bile. Roblox'taki yine bacon. Bu yine mi yüz değişikliği ya? Kavuna benzedim vallahi. Kavunu ya. Kavuna benzemedim. Bir tane meyve vardı, ona benzedim ya. Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Ya bu ne kardeşim? Bu ne ya? Bu ne? Ben buna mı benziyorum? Doğru, ben bunu benziyorum. Bu neymiş? Ha, bunu biliyoruz evet. Az önce de yapmıştık. Ya yanlış yaptım ya. Başa yeniden ne diyorum? Bu. Yine yanlış.